Bu minyona focus atıyor. Niye? Erken level 2 oldun da. Kayıtlarım ki. Hadi gel. Ah be. Şu an o kadar garip hissediyorum ki ya Nana. Nana. <laughs> Nana benim skillimi dodge'ladı lan. Oy ya. Bu bayağı skill matchup oldu. Hop. Tamam güzel ya, güzel güzel. Alev atışı atacak büyük ihtimal. Evet biliyordum. Tamam pasifini aldım. Nice nice. Abo. Tamam son anda bu arada hayalet bastım. Fırla yani. Burada kesmem lazım ama bakalım. Hasarım yetmeyecek değil mi? Evet, çalının ucunda bekliyordur. Hayır. Hayır. Tamam güzel güzel. Ay kanka yanlışlıkla ultiye verdim. Dur ölecek. Ama pasif geliyor. Bir de arkada minyonlar kule altına gittiği için minyonları da almam lazım. Ha manası da kalmamış lan. Hadi gel. <laughs> You have no mana. Aa bir de bana kafa attı lan. Alev atışı mı atacaksın ne oldu? Manan yok gengsi. Kanka ne oldu? Kanka ne oldu? <laughs> Evet, eline sağlık Cahide'nin. Mükemmel bir e-girl vs e-girl vs attık. Tebrikler.